Anda.
Başladı.
Kimse yok, biz bizeyiz. İyi oldu iyi, biz bize olmayız. <laughs> Açsana sen. <laughs> Şaka lan şaka.
Gelişsin ya. Bayrama özel.
Biz bunu herkese açık yapmadık herhalde ya. Kimse yok baba.
Herkes açık yaptın ya. Dur bakayım.
Sen bak bakayım canlı yayın var. Biri gelse buradan görürdük ya. Yok kimse. Var mı canlı yayın?
Bildirim düşmemiş ki.
He?
Bildirim de düşmemiş.
Var mı canlı yayın?
Bakıyorum. Var.
Ha geldi geldi tamam. Hoş geldin Seyis. Ha geldi geldi. Hoş geldin Seyis. Tamam tamam geldiler şimdi. Ben dedim kimse yok herhalde, kapatalım.
Arda da burada.
Bizim Arda mı? Serdar abi de gelmiş. Mezatçıların kralı Kadir de burada. Sağ ol Yusuf. Ben de senin hayranım Yusuf. Yakalama var. Bir tane Mardin yakaladık. Ölüyor o da. Ölmeye yer arıyor. Nerede Kadir o Mardin? Nerede ölsem diye düşünüyor Seyis. Aleykümselam oyun hilesi, hoş geldin. Nerede o Mardin Kadir? Çakmak, bir tane çakmakla yakaladın ya.
Burada abi.
İyi bayramlar arkadaşlar. Arda iyi bayramlar güzel kardeşim. Aleykümselam bro. Ha bak bak şu Mardin'i yakalamış. Oyunluymuş. Hadi bir oynat bakayım onu ya. Çok oyunluymuş.
Yok ben.
Adana'ya selamlar güzel kardeşim.
Çok oyunlu falan demedim abi.
Beko. Sen ne diyor oğlum abi, öyle bir oynuyor ki.
Bak.
Tamam bu kadar oyun yeter arkadaşlar bu kuşa. Teşekkür ediyoruz.
Var Atıyor atıyor.
Ha, var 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 var. Oynayacak belli. Var.
Atıyor çünkü abi, gördüm ben bugün oynarken.
Hadi bir uçur bakalım, atmaca gelsin.
Öyle mi diyorsun?
He? Ama kuşu feda edeceksin. Aleykümselam Hamza.
Herkese selam olsun.
Aleykümselam.
Kaldırırım abi şimdi.
Aleykümselam kardeşim. Evet Kadir koliyle uçuruyor arkadaşlar. Bu da yeni bir değişik bir şey.
Tak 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 tak.
Açmıyorduk ki uzun zaman. Kadir dedi bir canlı yayın yap abi buradan dedi. O yüzden açtım. Yusuf. Evet bir yağdıralım mı?
Bu kadar kuşu.
Akşam uçurması olsun. Tam atmacanın saati ha. Aleykümselam Osman. Evet yarısı çatıda duruyor daha. Kadir mücadele veriyor kuşları <laughs> kaldırmak için. O Mardin herhalde yakaladı. Mardin gitti lan.
Uçuyor mu?
Karşıya attı herhalde. Bir tane Martı'nın yanına attı. Tamam Yusuf tamam oğlum.
Bak bak. Bak.
Kuşların yarısı da kalkmıyor arkadaşlar ya.
Yemini yediler, suları içtiler.
Utku yok. Utku arkadaşlarıyla geziyor. Utku manita peşinde. Aleykümselam, aleykümselam hoş geldin. Utku manita peşinde ya. Utku'nun kuşla alakası yok. Kendi çatısında oyalanıyor işte öyle.
Akşam saati ya.
Sen dikkat et de atmaca gelip yapıştırmasın bir tane.
Vallahi billahi akşam saati.
Ya Arda diyor ki Kadir abiye sorar mısın ne zaman yayın var diye.
Cumartesi günü yapmayı düşünüyoruz.
Cumartesi günü yapacakmış. Ne oldu hayırdır Arda? Arkadaşlar burada biliyorsunuz bu Kadir burada yeni başladı. Bu kuşların hepsi yani şurada bir aylık 1,5 aylık mevzuları var. Kuşlar getirecekmiş Arda sana. Bir aylık 1,5 aylık mevzuları var burada. İyi bayramlar, iyi bayramlar güzel kardeşim benim. 1,5 aylık mevzuları var kuşların. Kuşlar biraz karışık, karga. Şimdilik ne bulursa yapıyor. İleride belki değiştirir. Kadir sen ne yapıyorsun?
Abi ne yapalım aynı.
Serhat hoş geldin buddy.
Devam. Kuşçuluğa devam.
Serhat burada. Serhat'a bir şey söylemek ister misin bizim buddy'ye?
Abi cümleten herkesin Ramazan bayramını kutluyorum.
Hayırlı bayramlar arkadaşlar.
Herkese de çok selam söylüyorum burada. Ama
Buddy hoş geldin buddy.
oraya niye indi?
Bizim o dumanlı vardı yakalamıştın oraya gitti bak. O değil mi o?
Olabilir.
Aleykümselam Hüsamettin. O değil mi?
Oo.
Gitti mi?
Bu tarafa doğru kaçtı, geçti.
Tam martılık değil mi o?
Vallahi akşam saati götürüyor.
Buddy ne yapıyorsun buddy? Yusuf isimler değişebiliyor ya yöreye göre kardeşim benim.
Martı arkasında.
Martı duruyor değil mi? Bir kaldı kuşları gelsin istersen hayvan. Martı yemesin günah.
Gel.
İyi buddy. Buddy kuşlar duruyor mu? Ne oldu şey olayı? Zabıta şikayet olayları güzel kardeşim. Ha duruyor tamam. Kuşları yemliyorsan duruyor buddy. Kerimcan dama atan kuş yok ya. O dama Mardin yakalamıştık. O Martı'nın yanına gitti de Martı onu halleder orada herhalde. Martı'ya baksana sıfır geçiyor. Şey.
Dışarıda kalmış herhalde Mardin. Geldi ben de çok aç diye.
Keşke şey yapmasaydın, onu kaldırmasaydın.
Hiç şey yapmadım ben de. Ne bantladım ne bir şey yaptım abi.
Nereye gitti o hayvan?
Şurada.
Onu yok eder o ya. Baksana bekliyor orada Azrail gibi. Kerimcan vallahi kurtaramazsın baba. Kuşları satacaksın, sıfırdan kuş yapacaksın. Yani dama atan kuşu kurtarmak çok zor. Poşetle moşetle ayağına bir şey bağlayarak olmaz o iş. Ben sana söyleyeyim. Benden sana tavsiye. Ben hepsini değiştirdim, sen de değiştir. Yeter buddy. Dur lan Kadir, nereye çıkıyorsun? Düşersin lan.
O yakaladığı Mardin gitti. Onu çıktı Kadir de. Arkadaşlar buraya çok kuş iner ya. Buradan bol bol video atacağım. Bir tane Mardin indiriyorduk bugün. Çok güzel bir Mardin. Oynadı oynadı düşemedi. Onun videosunu paylaşacağım. Geliyor mu? Ha, Martı kalktı zaten ya. Çok oyunlu ya, ondan gelemiyor.
Bak bir hafta şurada kalsın besi de hayvan. Sonra sana seyredeceğim.
Aa, bu da kuşçu klişesi mi ne? Şurada bir hafta yem yesin. He, değil mi?
Bir hafta kendine gelsin bak neler yapıyor seyret.
O da kuşçu klişesi arkadaşlar. Bir hafta yem yesin burada, o zımba gibi olacak. Hayırlı işler buddy.
Ama hayvan gerçekten çok bitkin abi. Bir şey yapsın.
Masajdan gelmiştir belki, olamaz mı?
Neyle?
Masajdan.
Evet olabilir.
O yüzden bitkin olabilir mi?
Olabilir abi.
Gözüne damla dökmek lazım o hayvanın.
Ama şey abi sulu değil artık geçmiş. Kurumuş bu kabuklar vardı gözünün kenarında. Ben de hayvan çok aç diye kovalamadım, bir şey yapmadım.
Bir yan çatıya mı geçmiş o?
Şuraya geçmiş. Yani oradan kalkmış şu çatının ucuna geçmiş.
Hadi Miro mu kaldı Allah'ını seversen ya. Miro mu kaldı hadi. Ha geldi geldi.
Ha geldi.
Of of.
Bak bak.
Ya bu kadar taklatamazsın. Hakkın değil ya bu kadar taklatmak. Bu nasıl bir oyundur ya?
Ben sana
Arkadaşlar şöyle bir oynuyor ki. Bir hafta yemesin.
bir hafta bak. Bana bir hafta ver. Bir hafta sonra eğer kaybolmazsa orada hastalık hastalık bulaştırıyor.
Tamam, çekeceğim o kuşu bir hafta. Al içeri at, o yemi at yemesin.
Orada özel kuşlar var abi.
Bugün kaç tane saldın Kadir yine?
Abi bir 15 tane falan saldım.
15 tane saldın.
15 tane var.
Ha, geldi Mardin. Mardin'in gözünü göstereceğim size. Dur müsaade eder misiniz beyler?
Nerede? Evet.
Beyler sıkıntı yapmayın sakın, ben geçiyorum. Evet, gözü görüyor musunuz gözü? O yakalama o.
Bak ama kurumuş abi gördün mü?
Ha, kendi de kurumuş ama.
Kendi de kurumuş.
Gözle beraber kendi de kurumuş. Geçen atmaca nasıl kuşunu aldı senin?
Oo.
Ha? Ondan sonra benden sonra bir daha aldı mı lan?
Abi ondan önce 2-3 gün peş peşe de saldırdı. En son geldi burada bunu aldı.
Sonra bir daha aldı mı?
O video o şeyi senden önce 2-3 defa da zaten bulutta aldı sinekte.
Kerimcan, Mardin kuşunu sevmiyorum değil de biz yıllarca Mardin baktık. Ben çocukluğum hep Mardinlerle geçti. Yani onların huyunu suyunu öyle ezberledim ki Kerimcan. Artık böyle var ya, ne derler, bıktım Mardin'den ya, öyle söyleyeyim sana. Yoksa kuşun her türlüsünü seviyoruz biz ya.
Yok.
Alo.
Aleykümselam. Aleykümselam. Londra'ya selamlar. Kaçak maçak yok ya. Bir tane Mardin var işte, o da ölmeye yer arıyor, bize gelmiş. Hayvan atmışlar herhalde göz hasta diye ama yeme koşuyor, düzelir. Hadi bir son kez daha kaldır da.
Hı?
Son kez daha kaldır da.
Kuşları?
He, hava kararmadan. Oraya mı alıyorsun önce kaldırmak için?
Yok. Kalabalık ya. Kalabalığı kaldırdım.
Buradan ilk çektiğim videoda 10 tane kuş vardı arkadaşlar. Şimdi bayağı. Antalya'ya selamlar. Aleykümselam. Hepsini kaldırmak da problem bunların ha. Çok kuşun
Kaldıramıyorum ki abi hepsini.
da böyle bir derdi var. Oradaki taşı almışsınız yukarıdaki.
Aldım aldım, seni dinledim.
Ben bu çayı temizleyeceğim. Bir dahaki hafta süpürgeyle geleceğim. Yer dip temizleyeceğim burada. Temizlemezsen başka bir şey demiyorum sana. Ha, bu kadar bile uçsa yeter burada ya. He?
Abi baksana adamın üstüne abi, daha kuşlar hepsi uçan. Yerde bantlı yok hiç.
Hepsi burada ya. Gördüm gördüm. Hedef 500 taneymiş arkadaşlar. Kadir çıldırdı. Bu arada benim baskamı yakalayıp gömmüş. Baskamı sonra kaçırmışlar, uçurmuşlar. Ben de sormayı unuttum. Ama tahmin ettim buraya geldiğini. Çok değişik kuşlarım var ya.
Oo, bu da dönüyor.
Ne o? Bu mu?
Şu kara çilli acaba ne dedim öyle dönen de o dönmeye başlamış.
Yeni mi o da?
Yeni. Dün saldım onu. Sonradan.
Martı'yı versene bir şeyler lan yesin. O da geliyor gidiyor baksana ekmek peşinde.
Gel gel gel. Gel. Buğday var. Yem var, yersin. Abi şey de çok. Daha içeride de kuş var.
Yavuz da geldi ekmeğinin derdinde.
Gel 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 gel.
Bunlar da uçuyor değil mi? O arka tepe ne lan? Mardin mi Kadir?
He?
Arka tepe Mardin mi?
Yok. Kelebek abi.
O deminki uçan kelebek mi?
He.
Ha, Mardin gibi duruyor lan.
He. Gel gel. Kapıyı açtım ya. İçeriye yem atayım sana. Gel gel. Hepsi uçan abi. Bantlı hiç yok.
Ufak ufak yedir istersen hayvanlara, karanlık çöküyor ya. Şuraya oturayım şöyle çekeyim size.
Şimdi ne zaman açacağım bir daha bunları? Aziz Allah.
Yarın abi. Öğlen. Öğlen ya şimdi yarın iş güç yok ya. Yarın öğlen saatlerinde salarım.
Gelirim yine öğlen. Yarın süpürgeyle geleceğim. Temizlik yapacağım burada. Ciddiyim ama ha, şaka yapmıyorum. Şu kolileri molleri hepsini düzelteceğim. Senin süpürgen yok değil mi burada?
Şu
Korsan süpürge demiyorum ama öyle korsan değil.
yok aşağıda var ya, onu kullanıyorum.
O benimki gibi şey sap, sert saplı mı?
Şey normal fırça ya.
Araba fırçası mı?
He.
Yazıyı göremedim. Aleyküm selam, selam verdiyseniz kaçırdım. Çok güzel bir Mardin geldi bugün. Yakalayamadık. Fişekledi fişekledi demedi. Videosunu paylaşacağım. Yarın paylaşırım büyük ihtimalle videosunu. Bu çattan canlı yayın açacağız. Utku da olur burada.
Şu da işte yakalama en son şu baskı.
Var mı yakalamış kuş Kadir?
Şu 2 gün önce yakaladım bunu.
Şu Nuri Baskı'ya yakalamış arkadaşlar. Aradaki var ya.
2 gün önce.
Aynen öyle Ömer. Bayağı kuşu var.
200 var herhalde.
Burada mı?
He.
200 tane vardır ya.
Var değil mi?
Vardır.
Böyle şimdi iç içe falan filan ama 200 tane var ya.
Yaparsın ya sen. Mezatçı adamsın. Sana her yerden kuş içi.
Abi günlük 20-30 tane kuş getiriyorum ya. Bir gün duruyorlar, ertesi gün devam.
Kaç günde salıyorsun yeni kuşu?
Bir günde. Bir gün sadece kümeste bantlıyorum, bir gün kümeste tanısınlar etsinler diye ondan sonra da. Abi kuş çok kalabalık.
Kaçırdığında haddi hesabı yok değil mi?
Bilmiyorum ki ne gidiyor ne geliyor.
Ama her indiğinde de kontrol ediyorsun. Kaç tane gitti, <laughs> kaç tane geldi.
İşte şey yapıyorum, o yeni saldıklarım böyle kanadını bantını yeni çözüyorum ya.
Ben de öyle yapıyorum ya. Ben de çok dikkat ediyorum.
O öyle kafama yer ediyor abi.
Arkadaşlar yavaş yavaş canlı yayını sonlandırayım. Bizleri de izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolar gelecek, atacağız. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Sizleri seviyoruz. Bizi izleyen herkese selam olsun buradan. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Umarım uzun yıllar bayramları beraber kutlarız. Allah'a emanetsiniz. Kadir bir şey söyleyeceğim mi oğlum?
Abi herkese çok teşekkür ediyoruz bizi izlediği için. Bizi hala takip etmeyenler varsa Zirve Kuşçuluk yardımcı oluruz.
Aynen.
Mezatımız oluyor. Kuş sahiplenmek isteyenler olursa her türlü yardımcı oluruz.
İstanbul'dan kuş almak isteyenler olursa Zirve Kuşçuluk YouTube. Unutmayın arkadaşlar.
Türkiye'nin her yerine gönderim. Hala takip etmeyenler varsa, ihtiyacı olanlar varsa yardımcı oluruz.
Aynen öyle. Hadi Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi bayramlar herkese.
Kapatıyor mu abi?